Şimdi yanları çıkartmaya beceremedim, sabun çıkartmaya beceremedim. Yani kesinlikle en az altında bir kağıt koyun, görüyorsunuz. Güzel sabunu mahvettim. Ama hala size dilimleri ebrulu göstermeye çalışıyorum. Şimdi kestikten sonra ben burada yaklaşık bir baş parmak kalınlığı bir dilim kesiyorum. Çünkü bütün halinde çıkartmaya çalıştım, olmadı. Ama bakın, çok güzel, bence müthiş bir ebrulu tasarım oldu. Bu tarif çok yumuşaktır. Bir tarif özellikle yeni başlayanlar için zaman ile tecrübe kazandığınızda size birkaç tane tarifteki değişiklikleri anlatacağım. Özellikle yeni bir esans da kullanıyorsunuz, böyle bol sulu bir tarif iyi. Çünkü her esans farklı davranıyor. Çok güzel ebrulu motifler çıkmış. Şimdi kalanlarımız var böyle bu kenardan kalıntılara. Sabun hala yumuşaktayken ya şu andaki hali isterseniz bak oyun hamuru gibi bir top yapabilirsiniz mesela. Veya bunu bunları yurt dışında çocuklar için özellikle satıyorlar. Kullanım daha kolay diye. Hem de böyle kalıntıları da kullanabilirsiniz. İsterseniz bunları şimdi de kuru mesela çörek otu, suzamda ve böyle kuru gül yaprağı ovalabilirsiniz. Güzel bir dekor oluyor. Yani sabundan hiçbir parça atmayacağız. Hepsini kullanabiliriz.
Gelecek videoda sabun temizlemeyi size göstereceğim. Çünkü bunlar böyle paketlemek için hazır değil. Onları şimdi tekrar dizleyeceğiz. Bir hafta kurutmaya bırakacağız en az. Biraz sertleştikten sonra kenarları temizleyeceğiz ve bundan sonra tekrar 4 hafta doldurmak için kurutmaya tekrar bırakıyoruz. Benden bu kadar. Görüşürüz. Web sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın. Sabunatolye.com beni bulabilirsiniz. Bye bye.